Sevgili akrep burçları, ay burcu akrep ve yükselen burcu akrep olan dostlarım. Her salı sizin yıldıznamenizi yorumluyorum. Çünkü sizin yönetici gezegeniniz Mars. Merih yıldızı da denir. Araplar Merih derler, Batılılar Mars derler. Mirra da denir. Bazen Mirra da denir Aramice'de arkadaşlar. Mars yani Merih savaşmadır, kazanmadır, adrenalindir ve salı günüdür. Salı gününü yönetir. Bir salıdan bir salıya böyle derin duyguları olan, ince fikirleri olan akrepleri yorumluyorum. Duyduk duymadık demeyin. Şimdi ilk defa izleyenler abone olsunlar, bildirim zilini açsınlar, emeğe saygı adına beğensinler. Salı gününden salı gününde beklesinler. Çünkü tüm akrepler salı günü bir işe başlarlarsa hayır ve hasenet görürler efendim. O yüzden salı gününü size ayırıyoruz. Hem koç burçlarını veriyorum. Biraz evvel koçları çektim. Şimdi de akrepleri çekiyorum. Allah mübarek salılar nasip etsin. Bütün savaşları kazanın, bütün mücadeleleri kazanın inşallah Rabbimin izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir ala ma yekulune ve sebbih bihamdi rabbike kable tuluiş şemsi ve kable rubiha ve min anail leyli fe sebbih ve atrafen nehari lealeke tarda. Ve la tümeddenne ayneyke ila ma mettana bihi ezvacem minhum zehratel hayati dünya li neftinehum fih ve rızkü rabbike hayru ve ebka ve emur ehleke bis salatı ve stabir aleyha la tesellüke rızka nahnu nerzukuk vel akibetü lit takva. Taha suresini okudum arkadaşlar. yüz otuz ve yüz otuz üçüncü ayete kalan kadar olan kısım. O halde dediklerine sabret de Rabbini hamd ile tesbih et. Taha gel anlamındadır arkadaşlar. Çağırma, davet etme, davete icabet etme anlamındadır. Güneş doğmadan önce, batmadan önce gece saatlerinde de tesbih et. Gündüzün iki ucunda da tesbih et ki rızaya düşebilesin.
Kafirlerden bir kısmına onları sınamak için dünya hayatının ziyneti olarak verdiğimiz ve onunla kendilerini geçindirdiğimiz şeye, mal ve saltanata sakın rağbetle bakma. Rabbinin rızkı da hayırlı ve daha devamlıdır. Hem ailene de namaz ile emret, hem de kendin ona sabr ile devam et. Biz senden bir rızık istemiyoruz. Biz seni rızıklandırırız ve sonuç takva sahiplerinindir. İnkar edenler, Rabbinden bize bir mucize getirsene ya derler. Onlara önceki kitaplarda olan apaçık deliller gelmedi mi? Arkadaşlar, biraz sıkıntıya düşmüşsünüz. Maddi manevi sıkıntılar gözüküyor. Mucizeye ihtiyacınız olan bir haftadasınız. Mucize, mucizeler üstüne yaşanması gerekiyor. Namaz kılınız efendim. Gerek sabah namazı, gerek akşam namazı ya da bakınız kılamıyorsan bile uykun kaçtığında teheccüd namazını kıl. Evdeysen, evde bir hanımsan hiç daralmana gerek yok. Kuşluk namazını kıl. Bak gör, eksik kalan tarafın tamamlanacak. Bakınız. Şimdi bir büyü, negatif enerjiyle uğraşıyorsun Akrep Burcu. Büyü, negatif enerji, her neyse evinizin içi büyüyle dolu. Bahçeniz varsa büyüyle dolu. Üflenmiş, okunmuş, ağaca asılmış, ne yapıldıysa. Bir büyücüyle uğraşmaktan, büyüyle uğraşmaktan beliniz bükülmüş. Bakınız, yaşamını sadece inanarak geçir, basitleştir. Her işi gücü bırak. Dönüşüm için şu büyüyü çözdür. Ve ben pek çok dostuma, bakınız hastayım arkadaşlar bu ara, bir hafta bakım yapmıyorum. Beni telefonla aramamanızı rica ediyorum. Bir hafta dinlendireceğim sesimi, zorla çekim yapıyorum. Ben videonun altına büyü bozma formülü olarak bir yıkanma formülü vereceğim. Bir de e, suya okunup üflenen var. Onu da eşinize içirirsiniz. Lütfen beni aramayın arkadaşlar. Sesim çıkmıyor. İlaç alarak sesimi çıkarttım. Bu hafta böyle. Bir hafta sonra arayabilirsiniz. Çok hastayım. O yüzden büyü gördüm. Büyü bozma formülünü söylüyorum. Kimseye de gidip paranızı falan vermeyin. Ben formülü veriyorum size. Hakkım da size helal olsun efendim. Eşinize de içirin, kendiniz de yıkanın. Çok büyük faydalar göreceksiniz. Çünkü eşinizle olsun, sevgilinizle olsun, ikili ilişkilerde birbirinize tiksinmeler başlamış. Birbirinize böyle kötü enerji gönderiyorsunuz. Büyüden olmuş arkadaşlar. Bir büyü yapılmış. Hatta orta boylu birisi, kadın ya da erkek, orta boylu, hırslı ve yalancı birisi çıkmış gitmiş. Hem bir ağaca asılmış hem de okunarak, üflenerek kötü enerji yollamış. Fotoğrafınızın üzerine okunmuş arkadaşlar, dikkatli olun. Ya evinizde ocağınız kaynamasın diye, sizin hasta olmanız için, sağlığınızın bozulması için, bazı kere Allah korusun daha kötü olaylar için bile bu büyü yapılmış. Allah muhafazana beterinden saklasın. Ben formülü yazacağım arkadaşlar videonun altına. Hangi sureleri okumanız gerekir, hangisiyle yıkanmanız gerekir tek tek yazacağım arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra geriye dönüp bakmanıza gerek yok. Siz düşmanınızı da biliyorsunuz, gösteriş seven, orta boylu, iftiracı birisi yapmış. Kadın ya da erkek fark etmez. Enerjisi orta düzey bir enerji. Zekası orta düzey ama hırslı biri, ama kötü niyetli birisi. Hatta iki kişi, biri kadın biri erkek olarak gördüm. Yeni başlangıçlar yapacağınızı, bu büyüyü bozdurduğunuz takdirde e, uykusuzluğunuzun giderileceğini, maddi durumunuzun düzeleceğini söylemeliyim arkadaşlar. Bir takım işte dönek insanlar yüzünden bu haller başınıza gelmiş, düzeleceksiniz sevgili dostlarım. Merak etmeyiniz. Sırt ağrılarının sebebi desteksiz kalmanız, hayata karşı desteğinizi yitirmiş olmanız. Hani beni kimse desteklemiyor dercesine, niye hep ilişkilerim yarım kalıyor dercesine böyle bazı akrep burçlarında sıkıntı görüyorum. Aşılacak. Evliyseniz çocuklarınızla ilgili iki sorunu çözeceğinizi görüyorum. Bir de çocuklarınıza çok fazla müsamaha gösteriyorsunuz akrep burçları, yapmayın bunu. Ya da akrep burcundan evladı olanlara sesleniyorum. Biraz da ağırlığınızı koyun, tecrübenizi koyun efendim. Tecrübenizi koyduğunuzda onlar biraz daha kendilerine çeki düzen vereceklerdir. Şu büyüyü bir bozdurun formülü yazacağım. Ondan sonra mucize üzerine mucize yaşayacaksınız. Mucizeler başım gözüm üstüne diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, zikrinizi veriyorum akrep burçları. Ya Muhsi zikrini çekiyorsunuz. Muhsi yazacağım videonun altına. yüz kırk sekizdir tekrar sayısı. Sonsuz da olsa bir bir her şeyin sayısını bilen demektir. Evet, bir takım emareler olabilir hayatınızda, bazı sıkıntılar olabilir. Bunun sebebi de böyle size yapılan büyü ve negatif enerji sağlığınızı ve psikolojinizi çok olumsuz etkilemiş. Hayırlısıyla bunları çözdürdüğünüzde sıkıntı geçecek. Bir hafta boyunca yüz kırk sekiz kere ister sabah ister öğlen ister akşam ister uykunuz kaçar gece. Saati yok arkadaşlar. yüz kırk sekiz kere ya Muhsi zikrini çekerseniz Allah'ım Rabbil Alemin size her şeyin olduğunu olacağını bildirecek. Hoşça kalın, dostça kalın. Önümüzdeki salı günü görüşmek üzere.